Adres burayı gösteriyor.
Bu insanlar bu evde misafir değil. Bunlar bu konağa dadanmış asalaklar.
Anne sakın.
Ne yapmaya çalışıyorsun Kerim? Umarım mantıklı bir açıklaması vardır bu yaptıklarının.
Hakan bu dünyanın en bencil insanıdır. Ve Cansu eğer onu affetmezse hep öyle kalacaktır.
Burada ne işin var senin? Ya da benim ne işim var? Ben niye buradayım?
Benim oğlumun merhametinin de bir sınırı var. Dikkat et.
Neyi görmeyi?
O demin yaptığın gülümsemeyi.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.